Gel buraya. Kocacığım.
Cenk yapış oğlum yapış.
Gel.
Yapış yap, boş bırakma. Bu sever ha.
Yasin arkadan iki sefer patlattı.
Sen de tabii oturmamız olabilir bu. Her an gidebilirsin Silivri'ye.
Ay gel.
Ben sana söyleyeyim. O...
Dönme bugün göğüslerime baktı. Gel bakayım Kerem'le çalışıyor. Gel. Karıdan büyük göğüslerim var diyor lan. İbneye bak sen.
Ellettirdim lan bugün. Ha? Bak selam söyle.
Ben karıyım karı. Bu kadar var. Bu kadar var.
Bebeğim al.
Kökleri yani.
Bebeğim al aşkım.
Kremli ya.
Lan.
Ay Gökay geliyor. Gökay da duydu. Böyle bir yaptı.
Ne diyorsun ya? Parmakla da ha.
Alabilirsin ama. Böyle yaptı ben kaçtım.
Alamam orayı.
Neler geliyor bildiğin gibi değil Metin. Karı taşlı ayakkabılar, külotlar, milotlar, karın ama siki hepsi gözüküyor ya. Hadi Yaşar ya. Soyunayım şuraya 2 dakika ya.
Çıkar.
Yaşar abi.
Ha canım.
Dün birisi saat aldı.
Evet.
Çakıyı çekti. O öbürkünü de aldı.
Balgam da attı mı?
Ondan sonra ırzıma geçmeye kalktı.
Ne diyorsun?
Ben arabalardan yolda giderken bana böyle yapıyorlar.
Niye?
Sikelim seni bu diyorlar.
Veriyor musun peki?
Yok lan Allah yoruz. <laughs>
8 olur mu?
Yersin içersin.
Olur mu?
Takılırsın kafana göre.
Dayanabiliyorsun yani.
Ha, alıyor neleri alıyor.
Evet.
Karıyım ayol.
Ay.
<laughs> Hayda. <laughs> Abi sen bozdun kendini bak ben sana. Ay.
Aslanım benim.
Yavaş ya abi. Aa, yapma öyle şeyler.
Boğazında kalacak yavaş.
Kalacak.
Yerde bugün çok ayıp yaptılar.
Ne oldu?
Yani denetimden eve gelirken sikişiyorsun, Buse göte yarrağı korus falan. O da bir de hayırlı koliler.
Aa.
Metin abi aç şurayı, tuvalet gireyim.
<laughs> Abi tamam da giremezsin abi. Şu kafanı da kurmayı bırak artık. Lan kime selam söylüyorsun?
Ha lubunya lubunya. Gel abla.
Lubunya. Şşş.